Oğlum galiba ben çok geri zekalıyım ya. Bak yıllar önce yaptığım bir şey aklıma geldi. Utancımdan ağlayacağım. Bak yıllar önce bir kafede garsonluk yapıyordum. beş kişilik bir masa geldi. Hepsi yemek siparişi ve içecek siparişi verdi. Aldım siparişleri, hiçbir sıkıntı yok. Masaya getirdim, her şey çok güzel. Herkes zaten aynı yemeği sipariş ettiği için dağıttım. Konu içeceklere geldi. dört tane kola, bir tane ayran var. Ve ben kim ayran kim kola istedi problemini nasıl çözdüm biliyor musunuz? E, Sizin kola mıydı ayran mıydı? E, Sizin kola mı ayran mıydı? E, sizin ne vardı? Masadaki beş kişiye böyle tek tek sormayı akıl ettim. Ulan geri zekalı Çağrı. Herkese tek tek kola mı ayran mı diye sormak yerine ayran kim içiyordu diye sorup ayranı ona verip geriye kalan herkese tek tek kolalarını versene. Yani bu dediğim Einstein zekalı insanların düşünebileceği bir şey değil. Asgari sıfır üzeri herhangi bir I Q'ya sahip insan bunu böyle yapar. Allah'ım, insanların bana bakışı, kendi aralarındaki gülüşü. Ya lütfen siz de böyle geri zekalılıklarınızı yoruma yazar mısınız ya? Tek olmadığımı bilmek istiyorum lütfen ya.